Gırmantin vardı bunlarda.
Gırmantin ağacıydı. Kestim.
Peki gırmantin ağacı Meyve sineğiyle ilgili problemler yaşıyordunuz. Son dönemdeki yapmış olduğunuz tuzaklamalardan sonra mesela geçmiş dönemlerde siz Akdeniz meyve sineğinde bu kadar ilaçla ürünü kurtaramıyordunuz.
Bize engel olmuyor. Garibin karşısında bak.
Mesela susuz kaldığı zaman bitki o bakteriyi veya o mikorizayı falan attığımız zaman
İsmim Salih Gökpınar. Büyükşehir tuzaklama veriyor. Çok rahat ettik. İncirler yenmiyordu sinekten dolayı. Ama şimdi sinek yok. Narinciye de aynı. Aynı şekilde faydası çok oldu. Teşekkür ederim Ahmet Başkan'a.
İsmim Mustafa Korkut. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı bu destekleri çok iyi veriyor. Biz memnunuz yani. Hem toprağımızı koruyor hem bize destek sağlıyorlar. Üreticiye ve tarıma vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben Bayram Şimşek. Büyükşehir'in bize vermiş olduğu yani bu Akdeniz meyve sineği tuzakları çok faydası var. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bunlar yokken ilacı fazla atıyorduk. Maliyet yükseliyordu. Tuzaklar geldiği için bir seferde işleri çözümde bitiriyoruz yani.
Ben Zaferler Mahalle Muhtarı Sedat Ayhan. Ürünümüzde kalıntı problemi olduğu için bu ihracattan geri dönüyor. Bu bizim için, ülkemiz için çok sıkıntı. Ama bunları uyguladığımız zaman bu en az minimum seviyeye iniyor. İhracatımız daha güzel oluyor. Bunu bize sağlayan, yardım eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a ve çalışanlarına her konuda teşekkür ediyoruz, minnettarız.
İsmim Selçuk Gökpınar, Dövüşbelen Mahalle Muhtarıyım. Bölgemizde hastalıklar, sıcakların artmasıyla, mevsimsel değişikliklerden dolayı hastalıklarla, haşerelerle mücadele önem arz etmektedir. Bu süreçte Muğla Büyükşehir Belediyesi bize Akdeniz meyve tuzağı dağıtmakta. Popülasyonu azaltmak için, üremeyi azaltmak için uygulanan bir uygulama. Üremeyi azaltmakta, popülasyonu düşürmekte. Bu şekilde mücadeleyle biz verim almaya başladık. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın bize vermiş oldukları destek için kendilerine Teşekkür ederim.
Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden Ziraat Mühendisi Turgut Karagöz. Bu bölgede yaklaşık olarak otuz beş bin dekar alanda bir narence bahçemiz var. Akdeniz meyvesinin yaşam döngüsünü takip ederekten ara konukçularını tespit ettik. Ara konukçularda Akdeniz meyvesini kontrol altına alaraktan üç bin tane tuzakla Dövüşbelen, Zaferler, Hamitköy ve Toparlar'ın alt kesimindeki narence bahçelerin tamamını Akdeniz meyvesinin zararlısına karşı koruma altına almış olduk. Akdeniz meyvesinin yaşam döngüsünü kırıp vatandaşımızın daha güvenli, daha kaliteli gıda üretmesini teminat altına almaya çalışıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın gerek üreticiye gerekse çiftçilerimize vermiş olduğu destekler neticesinde bizler bugün sahadaki çalışmalarımıza ivedilikle devam ediyoruz.